Elif, bak sana ne aldım anneciğim. Bak, Ozmo Kornet. Beğendin mi sürprizimi?
Evet.
Evet, onu açalım, tamam mı şimdi? Bakalım nasıl bir şeymiş. Daha önce hiç görmedik çünkü bunu. İlk defa alıyorum. Hadi bakalım, yardımcı ol sen de. Aç aç aç. Hadi bakalım aç. Açamıyoruz ama. Çek, tut ucundan. Sen oradan tut. Tut anneciğim, tut. Asıl asıl. Evet, oluyor, açılıyor. Evet, aferin sana. Şuradan asıl. Hayır hayır, şuradan anneciğim, bak şuradan. Aferin sana. Aç şöyle. Aç bakalım. Ay inanmıyorum Elif. Bak böyle set halinde çıktı anneciğim, görüyor musun? Beş tane. Hayır, altı tane, bak görüyor musun? Ama benim aklıma bir şey geldi. Şimdi ben bunları saklayacağım, tamam mı? Sen bunları bulmaya çalışacaksın. Tamam. Bulunca yiyeceğiz, tamam mı anneciğim? Şimdi kapat gözlerini sen. Ama hiç açma gözlerini, tamam mı? Şöyle şuraya bırakayım. Şöyle. Üç tanesini saklayacağım, tamam mı? Tamam mı anneciğim? Üç tanesini saklayacağım. Hayır, gözlerini kapat ama. Gözlerini açarsın olmaz. Hayır, kapatır mısın gözlerini? Tamam. Bakma bakma bakma. Şöyle tutayım, düşecek şimdi. Kapat gözlerini. Hayır, bakıyorsun bana, bakma. Nereye saklayayım, nereye saklayayım? Bir tanesini şuraya saklayalım. Elif görmesin. Bakma, tamam mı Elif? Bir tanesini çadırının içine koyalım. Bir tanesini de nereye koyalım? Onun bulabileceği bir şekilde. Bakma Elif. Bakma. Bir tanesini de şöyle. Bir tanesini de buraya. Elif. Ben hazırım. Hadi bakalım. Üç tanesini sakladım, tamam mı?
Evet.
Hadi bakalım nerelere koymuş olabilirim? Bakmadın ama değil mi Elif?
Evet.
Aferin sana. Hadi bakalım. Bulmaya çalış. Acaba nerede bunlar?
Buyurun.
Yok mu? Aa! <laughs> Bir tanesini buldun.
Bir tane çıktı.
Aferin sana. Ver bana onu.
Aa, ya baba.
O, bulduğunu bana ver.
İki baba atı yok.
Orada da yok.
Orada yok.
E, çok yaklaştın ama şu an. Şu an çok... Aa! Diğerini de buldun. Onu da ver bana. Son bir tane kaldı, tamam mı?
Evet.
Hadi bakalım, o da nerede olabilir? O da yine bu tarafta. Çok uzaklaşmana gerek yok. Yine bu taraflarda. Senin bir tane çadırın var. Ay düştü.
Anne ben çıktı.
Düştü anneciğim.
Bir tane çıktı.
Düştü bir tanesi. Nerede olabilir acaba? Acaba nerede bu kornet?
Bebek o.
Orada değil ama. Hadi bakalım. Orada değil. Orada da değil. Biraz daha ilerle bence. Şöyle çadırına doğru bir yaklaş bakalım Elif.
Yok.
Hadi bakalım.
Dedi yok.
Geçemedin mi oradan sen? Dur dur. Bebek arabanı alalım, pusetini.
Açıda.
Buldun mu?
Aa,
Onu, <laughs> onu da buldun Elif. Aferin sana.
O da yok.
Tamam, hayır hayır üç taneydi zaten. Üçünü de buldun Elif. Aferin sana, üç taneydi, üçünü de buldun. Ama bir tanesini yiyeceğiz, tamam mı? Hepsini yemek çok zararlı. Tamam mı? Hadi gel bakalım. Hadi arkadaşlarına da bir bay bay yap.
Hayır. Ay.
Bay bay arkadaşlar.